Hemen 2 dakika sonra ben buradayım abi. Lastik patladığı belli balon etti. Ondan sonra
Abi yolda normal gidiyorduk yani normal bir hızdaydık. Çok hızlı bir hızımız yoktu. Birden lastik patladı. Ondan sonra Burak abi şey yapmaya çalıştı, toparlamaya çalıştı arabayı. Ama arabayı toparlayamayınca herhalde bariyere vurduk. Bir iki defa döndük yani çok rahat hatırlıyorum. Ondan sonra bir kere daha durduk. Bitti sandım, tekrar takla atmaya başladık. Ben o sırada hani yanındaki arkadaşları falan tutmaya çalıştım. Ondan sonra bu hale geldik yani.
Araçta kaç kişiydiniz?
Araçta 14 öğrenci falan vardı, 2 de sivil kişilik. 4 de 18 kişi falandık abi. Yani her zamanki bildiğimiz, ya her zaman bildiğimiz, yani normal yani her zamanki bildiğimiz.
Hemen 2 dakika sonra ben buradayım abi. Patladığı belli balon etti. Ondan sonra
Hayır bulamadım.
O değil. Sallanıyorum ben. Öndeki şey çıktı. O normalde nasıl çıkmadı?
Nasıl oldu kaza?
Çok değişik oldu.
Ama değil.